Merhaba arkadaşlar, şu soruyu çözememiştik. Öncelikle onu bir çözelim. Ee, diye geçen videomuzda. Şimdi şekildeki B musluğu dolu havuzu tek başına sekiz saatte boşaltıyor. Evet, havuzun yüksekliğinin yarı hizasında bulunan A musluğu dolu havuzu tek başına kendi hizasına kadar olan kısmını ise dört saatte boşaltıyor. Havuz dolu iken iki musluk birlikte açılırsa havuz kaç saatte boşalır? Öncelikle şöyle dolu havuzumuz var. Boşalacak ya arkadaşlar. Şimdi şu kısmı ikisi birden boşaltacak. Bu dört hızıyla hmm, boşaltacak değil mi? Şimdi arkadaşlar hani bu, bu B, hav-, B musluğu havuzun tamamını sekiz saatte boşaltıyor ya. Şimdi biz yarısına kadar ikisini birlikte boşaltmasını hesaplayacağız. Yani yarısını da dört saatte boşaltıyor demektir değil mi? Yani ne demek oluyor? dört ile dö-, bu dört hızında boşaltacak, bu da dört hızında boşaltacak demek. dört ile dördün ekoku nedir? dörttür. Bu A'nın hızı V, B'nin hızı da V olur dört bölü dörtten. Çarpı T eşittir dört. Oradan ne oluyor? T iki saatte boşaltıyor. Bir bu. Bir geri kalan kısmı da, e, zaten B musluğu dört saatte boşaltacak. dört artı ikiden de altı olur cevabımız Ceyhan. Şimdi arkadaşlar hareket problemlerini çalışacağız beraber. Hareket problemlerine geçtik. Hareket problemleri bittikten sonra iki tane daha problem, e, şey olacak, konumuz olacak. Daha sonra diğer konulara geçeceğiz. Olasılığa vesaire. Şimdi arkadaşlar hareket problemlerinde, e, formülümüz nedir? Yol eşittir hız çarpı zaman değil mi? X eşittir V çarpı T. Yolu X ile hızı V ile zaman da T ile gösteriliyor genelde. E, hareket problemlerinde kullanırken formülü, e, birimlere dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Birimlerin uyumlu olması gerekiyor. Bunu da, e, bu kitapta da gösterilmiş. Bakalım. Soruda bize mesela kilometre saat cinsinden ver-, vermişse hızımız bize bir saatte kaç kilometre gittiğini, e, bulacağız. Ona dikkat edeceğiz. Hani saat mi? E, metre dakika cinsinden vermişse dakikada kaç metre, e, gidiyor? Metre saniye cinsinden de vermiş olabilir. Yani buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu dönüşümler için burada göstermiş bir kilometre bin metre. İşte bir saat altmış dakika zaman için bir dakika altmış saniye, bir saat üç bin altı yüz saniye, e, bir saniye bir bölü altmış dakika. Yani, e, bunu şöyle göstereyim. İsteyen bakabilir.
Kilometre on beş kilometre bölü saat ne olur? Kilometre hız için on beş kilometre bölü saat. on beş kilometre on beş bin metre saatte altmış dakika eder. Hani metre bölü dakikaya çevirmek istersek, e, kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek istersek de ne olur? E, otuz altı kilometre bir saat mesela otuz altı bin metre bir saat üç bin altı yüz saniyeydi ya. Onu yazmış. E, metre bölü dakikayı da kilometreye çevirmeye çalışmış. altı yüz metre sıfır virgül altı kilometre eder. Bir dakikada bir bölü altmış saat zaten. Oradan çözüme ulaşmış. Hani bunları yapılır diye düşünüyorum. Şöyle gösterdim, isteyen not alabilir. Bu konuya ön yargılı yaklaşmayın ama arkadaşlar benim kendi e, gördüğüm hani diğer problemlere göre hareket problemleri daha zor olabiliyor sanki. E, bana göre yani ben buraya yıldız atacağım. Dikkat et var. Birlikte okuyalım. Şimdi aralarında belli bir mesafe bulunan iki araç aynı anda birbirlerine doğru karşılıklı hareket eder ve belli bir zaman sonra karşılaşırlarsa, mesela şurada karşılaştılar. Aralarındaki mesafe hızların toplamı e, çarpı karşılaşma süresiyle şu A B arasındaki mesafe bulunuyor. Eğer evet iki araç aynı anda ne yazıyor? İki araç aynı anda aynı noktadan zıt yöne hareket ederse T süre sonra aralarındaki mesafe, yine ikisini topluyoruz ve T süre sonra arasındaki mesafeyi buluyoruz. Eğer mesela aynı yöne doğru hareket ediyorlarsa aralarında belli bir mesafe bulunan iki araç aynı anda aynı yöne hareket eder ve belli bir zaman sonra biri diğerine yetişirse bu A B arasındaki ilk ilk arasındaki mesafe hızlarını çıkartıp T, hangi T süre sonra karşılaşıyorlar ya, onunla çarpıyoruz. Başka ne demiş? Hızları farklı İki araç aynı anda aynı noktadan aynı yöne hareket ederse e, T süre sonra aralarındaki mesafe V bir büyükse V ikiden e, V birden V iki çıkartıyor, T ile çarpıyor. Yani aynı yöne hareket ederse çıkartıyor arkadaşlar, farklı yöne hareket ederse topluyoruz. Şimdi sorularımıza geçeceğiz. Sorularda daha iyi anlayacağız inşallah. Saatteki hızı e, saatte yüz elli kilometre olan bir araç dört saatte kaç kilometre yol alır? Bir, bir saatteki hızı yüz elli kilometre, yani hızımız yüz elli. dört saatte kaç kilometre yol alır diyor. yüz elli ile dördü çarpıyoruz. Kaç çıkıyor arkadaşlar? altı yüz çıkıyor. Cevabımız E seçeneği. Doğru. Diğer sorumuza geçelim.
Bir araç A noktasından B noktasına saatte seksen kilometre hızla yol almaktadır. A ile B arasındaki mesafe yedi yüz yirmi kilometre olduğuna göre araç bu yolu kaç saatte alır? yedi yüz yirmi seksen kilometre sabit hızla alıyormuş T. Ne olur? yetmiş iki sekize böldüğümüzde dokuz olur. Cevabımız B seçeneği. iki yüz seksen kilometrelik yolu dört saatte alan bir aracın hızı saatte kaç kilometredir? iki yüz seksen yolu vermiş bize, zamanı vermiş, hızı soruyor. iki yüz sekseni dörde bölersek Ceyhan yetmişi buluruz. Bir bisikletle saatte üç kilometre sabit hızla altı yüz metrelik mesafeyi kaç dakikada alır? Şimdi arkadaşlar, e, saatte üç kilometrelik sabit hızla, yani şimdi e, metre dakika cinsinden vermiş. üç kilometreyi metreye çevirelim. üç kilometre üç bin metredir. Yani saatte üç bin metre hızla. Hızımız üç bin. Evet, altı yüz metrelik mesafeyi kaç dakikada alır diyor. altı yüz. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar saatte üç kilometre ise saatte üç bin metre yol alıyor. Tamam. Ee, bu saati de dakikaya çevirmemiz gerekiyor. Saat, bir saatte üç bin metre. Yani şöyle altmış dakika diyelim. Yani altmış dakikada üç bin metre yol alıyor. Bir dakikada kaç metre yol alır onu bulacağım. Hı-, onu bulursam hızımı bulurum. Ee, altmış dakikada üç bin metre ise bizde ne olur? üç bini altmışa böle-, böleriz. Bunlar gider. Ee, bu saat elli. Yani ne oldu arkadaşlar? Bir e, dakikada elli metre yol aldığını buluyor, buldum. Yani hızım elli. elli çarpı T eşittir altı yüz metreymiş. Bulalım. altmışı beşe böldüğümde on iki benim, e, dakikam. on iki dakikada al-, yol alıyor. Cevabı Edirne doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bir araç iki kent arasındaki yolu saatte doksan kilometre hızla seksen, şimdi e, iki kent arasında A B kentimiz olsun. Yolu doksan kilometre hızla sekiz saatte yol alıyor. Yani doksan çarpı seksenden burası yedi yüz yirmi kilometrelik, e, bir alanmış yani. Araç dönüşte bu yolu dokuz saatte aldığına göre aracın dönüşteki hızı kaçtır? Dönüşte dokuz saatte aldığına göre, e, yolumuz yedi yüz yirmi idi. dokuz çarpı V'den hızımızı buluruz. O da seksen olur. Cevabım C seçeneği, yani doğru. Saatteki hızları altmış kilometre ve doksan kilometre olan iki araç aynı anda A kentinden B kentine doğru hareket ediyor. Biri altmış, biri doksanmış. İki araç aynı anda A kentinden B kentine hareket ediyor. Hızlı olan araç, yani doksan kilometre, yavaş olan araçtan iki saat önce B kentine vardığına göre, yani, e, bu T sürede varıyorsa bu T artı iki sürede varıyormuş.
Vardığına göre A ile B arasındaki uzaklık. Şimdi e, yol X yol e, aynı, yolumuz aynı değil mi? altmış çarpı T artı iki sürede varıyor. X yol yine doksan çarpı T sürede varıyor. Bunları oranlayabiliriz de veya bu eşittir bu eşittir diyebiliriz. Hadi eşittir diyelim. doksan T eşittir altmış T artı yüz yirmi. doksan T'den altmış T çıkarırsak otuz T eşittir yüz yirmi. E, T kaç çıkar buradan? dört çıkar. E, ne diyor? E, A B arasındaki uzaklık. T yerine dört koyalım. dokuz kere dört üç yüz altmış kilometre oluyor. Cevabımız B seçeneği doğru. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bir araç belli bir yolu saatteki hızını on kilometre arttırdığında dört saatte, yirmi kilometre azalttığında sekiz saatte alıyor. Buna göre yolun uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi yolumuz aynı yol. X eşittir. Belli bir yolu saatteki hızı, hızı V'ymiş. on kilometre arttığında yani V artı on olduğunda hızı bu yolu dört saatte alıyor. Hızını yirmi kilometre azalttığında yani V eksi yirmi yaptığında aynı yol sekiz saatte alıyor. Çarpı sekiz diyelim. Bu yolun uzunluğu bize x'e soruyor. Tamam. Ee, bunu, bu kısımla bu kısım birbirine eşittir. Eşit diyelim. sekiz V eksi sekiz kere on altı yüz altmış eşittir dört V artı kırk oluyor değil mi? Bunda bu buraya geçsin, dört V kaldı. Bu buraya geçsin, iki yüz. V buradan kaç çıktı? iki yüzü dörde bölersek elli çıktı. Bana V elli çıktı. Yolun uzunluğunu soruyor. V yerine elli koyalım. elli artı on altmış. altmış çarpı dört de iki yüz kırk, cevabımız D seçeneği doğru. Bir araç A ve B kentleri arasındaki yolu dört saatte tam almaktadır. Şöyle A B diyelim. dört saatte alıyormuş. dört saat. Tamam. Ee, bu araç saatteki hızını yirmi kilometre azaltırsa aynı yolu iki saat daha geç alacaktır. iki saat daha geç, yani altı saatte alacakmış. yirmi, şimdi V ile giderken dört saatte alıyormuş. yirmi kilometre azaltırsa V eksi yirmi yaparsa altı saatte alacakmış. Buna göre A B arasındaki mesafe kaç kilometredir? Aynı tip soru. altı, altı V eksi altı çarpı yirmi yüz yirmi eşittir. Ee, buraya da ne? dört saatte alıyordu buraya da değil mi? Şurası kaç yazdığımı dört saatte alıyor. Tam dört saatte. Burası da nedir? dört V. iki V yüz yirmi ise V altmış olur. Ee, altmıştan V'yi yerine koyalım. altmıştan yirmi kırk, kırk çarpı altıdan da iki yüz kırk, cevabımız A seçeneği doğru.
Bir araç iki kent arasındaki yolu giderken saatte yetmiş iki kilometre, dönerken saatte altmış kilometre hızla alıyor. İki kent arasındaki uzaklık yedi yüz yirmi kilometre olduğuna göre aracın gidiş dönüşte toplam kaç saat sürmüştür? yedi yüz yirmiyi yetmiş ikiye bölüyoruz. Ee, yedi yüz yirmi yetmiş ikiye bölüyoruz on saat. yedi yüz yirmiyi altıya bölüyoruz. on iki saat, toplamda yirmi iki saat tabii ki. E seçeneği. Diğer sorumuza bakalım. Saatlik hızı A kilometre olan bir aracın hareket etmesinden üç saat sonra aynı yerden saatlik hızı B kilometre olan başka bir araç bu araçla aynı yönde hareket ediyor. B büyüktür A olduğuna göre hızı B olan araç kaç saat sonra diğerine yetişir diyor. Şimdi şöyle bir e, şey çizelim. Soruyu güzelce anlamak için. Saatteki hızı A kilometre olan aracın hareket etmesinden üç saat sonra. Yani şurada üç A'lık bir mesafe aldı, aldık. Aynı yerden saatteki hızı B kilometre başka bir araç hareket ediyor. Şöyle B aracı hareket ediyor aynı yerden. Hmm, evet. B büyüktür A olduğuna göre hızı B olan araç kaç saat sonra diğer araca yetişir? Şimdi e, aynı yönde gidiyorlar. Hmm. Şimdi nasıldı arkadaşlar? Ee, şöyle diyeyim. Videoyu durdurup biraz düşündüm de şimdi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şimdi aralarındaki mesafe şu üç A değil mi? üç A. Yani A aracı burada, B aracı burada. Nasıl formülümüz neydi? Aynı yönde gidiyorlar. B, ikisi, B daha büyük olduğu için bunun hızından bunu çıkartıyoruz. B eksi A çarpı T sürede buluşmuşlar mesela. E, yetişmiş B aracı A aracına eşittir aradaki mesafe yol. O da üç A'ya da eşittir üç A diyoruz. Bize neyi soruyor? T'yi soruyor. Kaç saat sonra yetişir? üç A bölü B eksi A olacak. Yani cevabımız E seçeneği doğru. Burada kalalım arkadaşlar. Hareket problemlerine de adım atmış olduk. Bunu da bitireceğiz yakın zamanda inşallah. Görüşmek üzere.